Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizlere harika tasarıma sahip çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Efeler Mahallesi'nin İmbat plajı yolu üzerinde olan Akdeniz Tatil sitesinin hemen üst tarafında yer alan bu arkamda gördüğünüz harika renk tonlaması olan müstakil girişli, müstakil bahçeli, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu harika bir villa tanıyacağız. Zaman kaybetmeyelim. Şöyle villamıza değinerek turumuza başlayalım. Dış duvarımız gördüğünüz gibi organik taşlarla yapılmış efendim. Burada bir yaya girişimiz var. Sağ tarafta bir otopark girişimiz var. Burada otoparkımızın önünde bir ağacımız var kıymetli misafirler. Hani buralarda araç çekmeyle ilgili bir probleminiz olmadığı için müteahhitimiz bunu kesmedi. Belki yarın siz burayı gerçekten garaj olarak kullanırsanız bu ağacı, örnek veriyorum, farklı bir yere diktirebilirsiniz. Ama orası kıymetli misafirler geniş bir otopark alanı, oraya da göz atacağız. Evet, şöyle yaya girişine girdiğinizde burada güneş kırıcılar sizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi efendim. Hem kemerimiz var hem güneş kırıcımız var. İçlerde spot aydınlatmalarımız var. Çok güzel. Hemen otopark tarafına döndüğümde sağ tarafta bir yeşil alanım mevcut. Ortada bir meyve ağacım var. Çok güzel minimalize edilmiş. Burada tek aracınızı rahatlıkla sığabileceği bir geniş metrekare bırakılmış efendim. Hemen onun başında şöyle hortumundan tutun böyle bypass girişlerine kadar her şey burada mevcut. Belki araba yıkarsın, belki bahçe yıkarsın diye bırakmışlar. Burada da mutfaktan açılan bir veranda alanı söz konusu. Siz isterseniz burayı kapatabilirsiniz, pergole yapabilirsiniz. Burada güneş battıktan sonra, çünkü sol tarafımız doğu cephesi, sağ tarafımız batı. Güneş battıktan sonra akşam yemeklerini de burada harika bir şekilde tüketebilirsiniz. Çok güzel bir villamız. Efendim ısı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun. Dış cephede mineral sıva var kıymetli misafirler. Bir beton etkisi yaratıyor. Fileli kale kimya. Evet, şöyle havuz tarafına doğru gidelim. Yine sol tarafta bir yeşil alanımız bulunmakta kıymetli misafirler. Hemen onun akabininde buraya gelip bir kamera yapabilirsiniz. Bu arada Utkucuğum, arsamız köşe bir arsa. Villamız köşe bir villa. Hem bu tarafımız hem bu tarafımız yol. Onu da söyleyeyim. Geldim burada bir kamelya alanı oluşturdum. Misafirlerini burada ağırlarken işte mangalını yaptın, çayını, kahveni, her şeyini yapabilirsin. Evet, çok güzel bir havuzumuz var. Hemen buraya da bakalım. Kıymetli misafirler, şöyle gördüğünüz gibi yirmi sekiz metrekarelik Dekoratif şelalesi olan bir havuz. Güzel mi? Güzel. Böyle sabah kalktınız efendim, yazın sıcak, serin serin atlıyorsunuz. Akşam örnek veriyorum, batı cephemiz o taraf. Öğlen zamanı güneşlendiniz, akşama doğru bir daha havuza atlıyorsunuz. Çocuklarla, torunlarla bu havuzun keyfini çıkarıyorsunuz. Burası ön cephe, yol cephe. Önümüzde otuz iki metre yol var. Köşe konumda harika bir arsaya sahip. Şöyle salondan girelim kıymetli misafirler. Salondan girelim. Bakalım ki bizi neye karşılıyor. Evet kıymetli misafirler. Buraya geldiğinizde harika bir T V ünitesi var. Onu söylemek istiyorum efendim. Şöyle gördüğünüz gibi istediğiniz büyüklükte bir T V bırakabilirsiniz. Sağda cam çerçeveli, alt tarafta ise malzemeli depolama alanlarımız var. Burada cam çerçeve kullanmasının amacı işin örnek veriyorum kitaplar, biblolar, fotoğraflar koyabilirsiniz. Geldiniz T V'nizi koydunuz efendim. Bu tarafa döndüğünüzde harika bir şekilde L koltuk ya da üçlü bir koltuk seti bırakabilirsiniz efendim. İki tane ikili, bir tane üçlü bırakabilirsiniz. Hemen cam tarafına geldiniz, buraya bir tekli koltuk efendim, bir sehpa, burayı bir okuma alanı haline getirebilirsiniz. Misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Hem güney cephesinden hem batı cephesinden güneş alıyor. Harika bir salon. Çok minimalize edilmiş. Benim çok hoşuma gitti bu villa. Onu baştan söylemek istiyorum. Evet, devam ediyoruz. Merdiven altında bir depolama alanlarımız var. Onları da şöyle göz atalım. Misafirlerimiz görsün. Utkucuğum bak, burada çamaşır makinesi koyabileceğin alanlar bile tasarlanmış. Merdiven altı değerlendirilmiş. Bu tarafa geldiğinde gördüğün gibi portmantomuz var efendim. Pufumuz var. Yarım aynamız var. Güzel dekore edilmiş. Kullanılan tonlar çok güzel. Kullanılan malzeme, lake malzeme çok güzel. Burada şöyle gördüğün gibi yine boyutun vazgeçilmez çelik kapısı da bulunuyor. Hemen sağ tarafta banyomuzda girmeden önce efendim evimiz full akıllı. Buraya şimdi akıllı sistem tabletimiz de geliyor, onu da söyleyeyim. Geldik, giriş katta banyo olması çok güzel bir şey. Kıymetli misafirler, şöyle bir metrekarelik zengin duş başlıklı bir duş kabini alanımız var. Gömme rezervuarı hissimiz var. El yıkama lavabomuz var. Üstte aynamız var. Altta yine gördüğünüz gibi depolama alanlarımız var. Çok güzel. Kapısına varana dek lake. Evet hanımlar, hanımlar buyurun efendim. Sizi ilgilendirecek en güzel olay. Çok güzel kıymetli misafirler. Harika bir mutfak alanı. Burası direkt bizim en başta söylediğimiz verandamıza iniyor. Bu tarafa geldiğinizde efendim şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir mutfak görmektesiniz. Şöyle panjurumu bir kapatayım. Bir aydınlatmasını, içteki ambiyansını, loş ışığını bir görünüz efendim. Çok da güzel tasarıma sahip. Şöyle bir panjurumuzu kapatıyoruz. Bütün güneşi, doğal ışığı diyeyim, doğal ışığı kesiyoruz. Normal kendi aydınlatmasıyla burayı bir izliyoruz efendim.
Şöyle gördüğünüz gibi kıymetli misafirler, harika bir aydınlatması var. Mutfak için çok güzel. Geldiğiniz efendim burada çim stop malzeme kullanılmış. Set üstü ocağımızı koyabileceğimiz, aspiratörümüzü koyabileceğimiz, bulaşık makinemizi koyabileceğimiz alan. Paslanmaz evyemiz var. Burada gördüğünüz gibi mikrodalga, normal fırın ve buzdolabımız için yer bırakılmış. Buraya geldiğinizde efendim gördüğünüz gibi iç taraflarda komple led aydınlatmamız var. Şöyle ışıkları bir değiştireyim kıymetli misafirler. Siz de net görünüz efendim. Yani geldiğiniz şöyle gece bu halde görüyorsunuz kıymetli misafirler. Harika görünüyor. Dolaplarımız ışığı her zaman da açık oluyor. Çok da güzel tasarıma sahip. Mutfak çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. İsterseniz burada T V çıkışımız var. Şöyle bir iki üç kişilik bir masa bırakıp kahvaltınızı da burada yapabilirsiniz. Fazlasıyla depolama alanlarımız var. Onu söyleyeyim. Komple lake malzeme kaplamalarına kadar her şeyimiz yapılmış. Çok güzel bir villa. Utkucuğum. Harbiden çok güzel bir villa. Bu villayı isteyen herkese Allah nasip etsin. Evet. Şöyle Utkucuğum sen önden alayım. Üst kata doğru çıkalım. Merdivenimiz gördüğün gibi yine mermer bir malzemeden kullanılıyor. Burada perforje korkuluklarımız var kıymetli misafirler. Sensörlü aydınlatmalarımız var. Onu da söyleyelim. Buranın ışığını da açalım Utku Bey. Misafirlerimiz görsün. Evet, bu tarafa doğru geldik. Efendim burada şöyle boydan bir aynamız var kıymetli misafirler. Boydan bir aynamız var. Ortak kullanım banyomuz yok. Burada iki tane yatak odamız var. İkisinde de kendine ait banyolarımız mevcut. Geldik aynamızı gördük. Hemen oradaki odadan başlayayım. Sonra ön tarafa geçeyim. Evet efendim geldik. Burada çift kişilik yatağımızı attık şöyle. Başlarda iki tane komodinimiz var. Burası doğu cephesine bakıyor. Efendim sabah kalktığınızda bütün güneş evin içinde. Geldim buraya. T V'ni koydum. Alta şifonyerini koydum. Makyajını koydum. Okey. Geldim bu tarafa iki üç kapaklı gardırobunu bıraktım. Çok güzel. Hemen geliyoruz efendim. Sabah uyandık, duş almamız gerekiyor. Geldik efendim, burada bir duş alanımız var. Çok güzel. Şöyle açılır kapanır P V C'lerin bırakılması. Şöyle boyda banyo için de çok önemli. Kıymetli misafirler. Şöyle küçük P V C olmuyor artık yani. Böyle bütün buhar alsın, nem alsın, aksın dışarı. Adam burada duş alırken, kafasını liflerken sokağı izlemek istiyor. Bunlar da önemli. Şampuanlığımız var. Geldik. Gömme rezervuarı W C'miz var. El yıkama lavabomuz var. Üst aynamız var. Altta depolama alanlarımız var. Banyodaki P V C'de bile otomatik panjur var. Onu da söyleyeyim kıymetli misafirler. Evet. Geldik. Burada ne var? Harika bir yatak odası. Harika bir yatak odası. Efendim arkamızda kaplama var. Şöyle gördüğünüz gibi başlarda iki tane komodinimiz var kıymetli misafirler. Hemen sağ tarafımız köşe konuma bakıyor. Hiçbir zaman kapanmayan İmbat plajına, Mesut Tatil plajına bakıyor. Sol tarafta isterseniz şifonyer koyabileceğiniz bir alan var hanımefendinin makyajlığı için. Hemen bu tarafta bir T V ünitesi oluşturulmuş. Buraya harika bir T V bırakabilirsiniz. Komple olan dışlarda gördüğünüz gibi lake kaplama. Burada bir balkonumuz var. Şöyle bir balkona bakalım.
Efendim bir buçuk iki metrekarelik bir balkonumuz var. Burası da komple şöyle gördüğünüz gibi doğaya bakıyor, havuza bakıyor, yola bakıyor. Harika bir şekilde tasarlanmış. Evet, devam ediyoruz. İçeride bir giyinme alanımız var. Kıymetli misafirler, bu bölgede, bu villalarda çok nadir görürsünüz ama buradaki harika bir detayı görmenizi istiyorum. Efendim L şeklinde şöyle gördüğünüz gibi geniş kullanıma sahip, önünde de boydan P V C olan bir giyinme alanımız. Hemen Utku'nun arka tarafında tam kullanım bir banyomuz var. Ebeveyn banyosu olmasına rağmen şöyle panjurumuzu da açmayalım. Boş ver, biraz zaman alıyor çünkü. Akıllı sistem gelmediği için elimizle açıyoruz ama geldiğim tek tuşla açıyorsunuz. El yıkama lavabomuz çek Utkucuğum. Altta üstte gördüğün gibi depolama alanımız, aynamızın arkası aydınlatma, solda raflığımız mevcut. Burada bir duş alanımız var bir metrekarelik. Burada gömme rezervuar, V C, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için alan bırakılmış. Yani adeta bir ebeveyn yatak odası, ebeveyn banyosu, giyinme odası değil de bir evin harika bir parçası gibi kıymetli misafirler. Kullanımı çok güzel, yani bir odada bu kadar envanter bulunması ancak tam müstakil villalarda bulunuyor ama burası sırttan bitişik bir villa olmasına rağmen her şeyi tasarlanmış, metrekareden kaçmamış, harika bir şekilde dizayn etmişler. Evet, üst kata doğru devam ediyoruz. Kıymetli misafirler, bakalım ki bizi üst katta ne karşılıyor? Ne kullanılan merdivenimiz aynı. Aralarda gördüğünüz gibi sensörlü aydınlatmalarımız var. Yine burada aydınlatmalarımız mevcut. Üst tarafta gördüğünüz gibi harika bir avizemiz var. Bu tarafa geldiğinizde kıymetli misafirler bir yatak odamız bulunuyor. Yine geldik yatağımızı attık. Başlarında iki tane komodin. Yine doğu cephesine bakan bir P V C. Burada T V ünitemiz var. Yan tarafta ise kıymetli misafirler gardırobumuzu koyabileceğiniz alanlar mevcut. Evet, burada bir banyomuz var. Banyomuza bakalım efendim. Ortak kullanım banyomuz var. Bu villamızda toplamda dört tane banyomuz mevcut. Birisi giriş katta, birisi en üst katta, ikisi yatak odalarımızda. Şöyle gördüğünüz gibi efendim kullanılan malzeme aynı. Harika bir banyo kullanımı mevcut. Bu tarafta yine bir yatak odamız var. Önü kapanmaz. Deniz manzaralı. Şöyle Utkucuğum hemen bu tarafa gel, şu deniz manzara detayını misafirlerimize göster. O da çok güzel görünüyor. Geniş bir oda. Gördüğünüz gibi kıymetli misafirler. Geniş bir oda. Şöyle çek Utkucuğum. Geniş bir oda. Yine çift yatağı attık, başladık komodin. Buraya geldiğiniz gardırop harika. Evet, terasımız var ki o kadar da muhteşem, çok da geniş, uzun kullanımı var. İsterseniz burada bir tane daha oda çıkarabilirsiniz efendim. Şöyle boydan hem ortak kullanım hem de şahsi odamızdan çıkabileceğimiz P V C'miz var. Önümüz komple yol. Hiçbir zaman kapanmayacak bir yol kıymetli misafirler. Çam ağaçlarının içinde, huzurun içinde, denizde gören bir villa, köşe konum, havuzumuz falan çok güzel. Evet kıymetli misafirler, siz de bu harika villanın sahibi olmak istiyorsanız Lütfen bizimle iletişime geçin. Villamızın fiyatı on beş milyon Türk lirası. Pazarlık var. Ulaş Gayrimenkul'den ben Ömer Faruk Sağlam. Bugün yine kamerada Utku vardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.